Arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Sizlere günümüzde yaşanan en sık problemlerden bir tanesini söyleyeceğim. Özellikle bu aralar ciddi anlamda çoğu telefonda yaşanan güncelleme sonrasında telefonun tamamen kapanıp ve bir daha açılmaması gibi sebeplerini, nedenlerini sizinle paylaşmak istiyorum. Çünkü bununla alakalı kanalımda daha önce paylaştığım birkaç video vardı. Telefonların kapanıp açılmamasıyla alakalı. Fakat son günlerdeki yorumda belirtilen arızalardan bir tanesi de güncelleme yapıldıktan sonra telefonların tamamen kapanması ve açılamaması gibi sorunların neden kaynaklı olduğunu sizlere anlatacağım. Ve bunu yapmanın yolu var mı? Çözüm mevcut mu? Bununla ilgili küçük bilgiler vermek istiyorum. Arkadaşlar biliyorsunuz güncelleme yaparken genelde iki türlü oluyor. Telefon ya bunu otomatik olarak indiriyor. Sadece sizin ekranınıza, telefon ekranında işte indirilen güncelleme yükle seçeneğiyle yükleyebiliyorsunuz ya da manuel olarak güncellemeyi denetledikten sonra gelen paketi doğrudan manuel olarak indirebiliyorsunuz telefonunuza ve indirdikten sonra tekrardan yükle seçeneğini kullanaraktan telefonunuzu yükleyebiliyorsunuz. Ve yükleme esnasında şuna dikkat edilmesi gerekiyor ki telefon kesinlikle kapatılmaması gerekiyor. Yani eğer telefonda olağan dışı bir kapanma güncelleme yaparken, altını çiziyorum, güncelleme yaparken olağan dışı bir kapanma söz konusunda telefonunuz sistem dosyalarını doğru bir şekilde yükleyemediğinden dolayı telefonunuzu asla açamazsınız. Bu gibi sebepler en çok karşılaşan sebeplerden bir tanesi. Fakat özellikle Xiaomi marka telefonlarda güncelleme yapılırken oluşan hatalardan dolayı çoğu zaman telefonlar açılmıyor ve sistem tamamıyla çöküyor. Arkadaşlar deneyebileceğimiz tek bir yöntem var aslında. Onu da sizinle paylaşmak istiyorum şimdi. Şimdi arkadaşlar telefonumuzun biliyorsunuz hemen sol tarafında, özellikle şu an elimde olan telefon Xiaomi marka. Buradan gösteriyorum. Elinizde farklı bir marka telefon varsa özellikle hard reset tuşlarının internetten hangileri olduğunu öğrenerekten siz de bu işlemi yapabilirsiniz. Arkadaşlar şu anda bu telefonumda şöyle belirgin bir hale getireyim. Gördüğünüz üzere 3 tane tuş var. Ses yükseltme, ses kısma, bir de power tuşumuz var. Biz ses yükseltme tuşuyla power tuşuna aynı anda basarak hard reset yani main menu kısmına girmemiz gerekecek. Biz bu şekilde cihazı uyandırmaya çalışacağız. Güncelleme sonrası çoğu telefon bazen hiçbir tepki vermiyor. Şarjı takıyorsunuz, tuş açma kapama tuşuna uzun basıyorsunuz, hiçbir şekilde tepki vermiyor. Fakat bu işlemi yaparak da telefonunuzu uyandırabiliyorsunuz kısmen.
Eğer telefonu sağlıklı bir şekilde güncelleme yaptıysa ve tekrar açılamadıysa bu işlemi yaparak bu sıkıntıdan kurtulabiliyorsunuz. Şimdi ben size göstereyim. Şimdi arkadaşlar şöyle power ve ses yükseltme tuşuna aynı anda basıyorum. Açılmasını bekliyorum şimdi. Evet, şimdi açılmasını bekliyorum. Evet, gördüğünüz gibi şu anda main menü geldi. Bu menü genelde telefonların işte donu bazen şey yapabiliyor. Donuyor, kilitleniyor telefon. Hiçbir tepki vermediği zaman bu gösterdiğim iki tuşa basarak telefonu uyandırabiliyorsunuz. Diğer videolarımda bu konuyla alakalı detaylı bilgiler vermiştim. Fakat şimdi gördüğünüz gibi şurada reboot seçeneği var. Bunu da kullanabilmek için biliyorsunuz şu yan tarafında ses kısma ve yükseltme tuşlarını kullanacağız. Çünkü dokunmatik bu esnada çalışmıyor. Biz buradan reboot dediğimiz zaman tekrardan başlatmayı deneyeceğiz. Fakat arkadaşlar sistemi çöken, yani güncelleme sonrasında açılmayan telefonla bu ekran geliyorsa ve siz reboot deyip power tuşuna basarak telefonu yeniden başlatıyorsanız ve tekrar bu menüye denk geliyorsa eğer ve telefon normal açılması gerektiği gibi açılmıyorsa %99 ihtimalle işletim sisteminiz, yani Android işletim sistemi tamamen çökmüş oluyor. Peki bundan nasıl kurtulacaksınız? Arkadaşlar aslında bunun da yapılacak tek bir işlemi var. Eğer telefonunuzun garantisi varsa bunu servise göndermeniz gerekiyor. Tekrardan bir ROM yüklenmesi gerekiyor. Eğer serviste gönderme durumunuz yoksa, telefonun garanti durumu yoksa mecbur bir telefoncu vasıtasıyla telefona tekrardan sistem yüklenmesi gerekiyor. Yani bunun da sizin kendinizin yapma ihtimali çok düşük. Bununla ilgili internet ortamında birçok video var yapılabilmesi için ama genelde çok sağlıklı olduğunu söyleyemem. Bu işi gerçekten iyi bilen profesyonel kişilerle bu işi yapmanız gerekiyor. Eğer siz telefonunuza yeni bir ROM, yani işletim sistemini baştan yükletebilirseniz bu sıkıntıdan kurtulabiliyorsunuz. Onun dışında hiçbir şekilde bu işlemi çözme şansınız yok. Çünkü güncelleme esnasında oluşan bir hatada sistem dosyalarının oluşturduğu bu problem doğrudan telefonun bu şekilde açılmamasına sebep oluyor. O yüzden arkadaşlar bu işi bilen bir kişiye götürüp işletim sistemini tekrardan baştan yükleterek telefonunuzu şey yapabilirsiniz. Belki bazı arkadaşlarınız diyecektir ki acaba içerisindeki bilgilerim kaybolur mu? Ne yapacağım diye tedirgin olan arkadaşlarım vardır. Onun için de arkadaşlar bazı yazılım programları var. Bunları kurtarabiliyorlar çoğu zaman.
Fakat hani sizin bu işlemi yapacağınız tamamen teknik servisle de alakalı. Ama çok önemli bilginiz yoksa, umarım öyledir. Hiç dikkate almadan sıfırdan bir sistem yükletmeniz sizin için daha iyi olacaktır. Arkadaşlar, dediğim gibi eğer bu problemi yaşayan arkadaşlar benim gösterdiğim yöntemle ses yükseltme ve power tuşuna aynı anda basarak bu menüyü açılmasının ardından reboot diyerek yeniden başlattıktan sonra telefonunuz açılırsa oh ne ala diyeceğiz, kullanabilirsiniz. Fakat bunu yapmanıza rağmen bu menü tekrar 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 ekrana geliyorsa bilin ki işletim sisteminiz çökmüş demektir ve çoğu zaman hiçbir şey yapamayacaksınız. Mecbur servise göndereceksiniz ya da iyi bir telefoncudan yeni bir Android işletim sistemini yükleterek de kullanabilirsiniz. Arkadaşlar, umarım video faydalı olmuştur. Yani bununla ilgili internet üzerinde çok fazla bilgi yok ama bu sıkıntı yaşayan çok fazla arkadaşım var. Küçük bilgilendirme amaçlı bu videoyu paylaşmak istedim. Umarım video faydalı olmuştur. Eğer sizin önerileriniz varsa, yardımcı olacağınız konularınız varsa mutlaka bizimle paylaşın. Yani kanalımın asıl amacı gereği her bilgi paylaşmaya değer diyorum. Ve lütfen yorum kısmına sizin de başınıza gelse bunu yazın. Diğer arkadaşlarımız belki yazacağınız bilgiler sayesinde onlar da umarım fayda görecektir. Videoyu beğenip destek amaçlı kanalıma abone olursanız da çok sevinirim. Kalın sağlıcakla.